Şimdi binaya girişimizi yaptık. Bayağı kötü kullanılmış bir daire belli. Mutfak yıkılıyor adeta.
Mutfak ayrı gibi bir konseptimiz mevcut.
Şahane bir teras burası abi. Sakarya'da 8 milyona bir ev fiyatıyla yaklaşık 1,5 saatlik süre sonunda Karasu'ya ulaştık. İstanbul'daki 8 milyona bir ev fiyatını kıyaslayacağız. Binamızda asansör yok. Ben şu detayı gördüğüm zaman ilk başta aklıma yağmur yağdığı zaman kahvenizi çayınızı alıp kış bahçesinize keyfinizi yapabilirsiniz. Masanızı sandalyenizi atıp okey oynayabilirsiniz mesela. Evet, burası salonumuz. Açık mutfağımız var. L şeklinde. Ya burada oturanlar kiracı mıydı? Ev sahibi.
Kiracıydı.
Evet, boş ver, açmayalım. Gerçek tuvalet taşı budur. Şuraya bir L koltuk, oraya güzel bir yemek masası. Ama abi camlar ve kapılar açılmamaya yemin etmiş gibi duruyor hepsi ama. Dediğin gibi burada top oyna, house partiler yap. Gerçekten fayanslar olsun, seramikler olsun, işte yerler, marleyler.
Şu anda mesela bu daireye iki tane daire alabilecek bir pozisyona geçecek durumda. Bu da neden? Kentsel dönüşüme gittiğinde.
Bu ev 8 milyon arkadaşlar. Buradan çıkan biraz sert çıkmış sanki.
Sert çıktı.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Faruk, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, coşkulu bir giriş yapmak istedim sabahın çok erken saatinde. Şimdi Sakarya'ya gideceğiz. Sakarya'da 8 milyona bir ev fiyatıyla İstanbul'daki 8 milyona bir ev fiyatını kıyaslayacağız. Saat şu anda 9 ve yolculuğumuz başlasın.
Faruk bizi aç susuz götürüyorsun, farkında mısın?
Benim sesim geliyor mu?
Ne yapıyorsun? Faruk ne yapıyorsun? <laughs> Faruk kapat göbeği.
Açık değil ki mikrofon. Şu anda geliyor mu sesim? Ya bak işte amatör kameramansın.
Ben senin kameranı
<laughs> Hayır, kameramansın artık. Hem karım hem de kameramanımız. Su alacağız değil mi? Bak satış yapamadık aşkım. Bu aralar biraz işler kesat, onun için sudan başka bir şey almayalım lütfen.
şey yap.
Su ne kadar mı? Suyun fiyatını yazmamışlar. Bak her şeyde fiyat yazıyorlar ama suda fiyat yazmıyor. Neden? Ucuz yani, ne kadar alırsan al diye.
30 TL.
O Selime erikli cam şişesi. Bu en fazla 15 lira mı?
Tamam bak bu da 15. 15. Evet.
İki tane alalım en iyisi.
Ne oldu?
Yani ben daha ucuz zannetmiştim. Allah'ın suyuna da 15 lira verilmez bir de. Tamam, çocuklar bir şey yiyecek mi?
Yok yemiyorlar.
Moka mı?
Latte al latte.
Latte. Latte derken?
İsterseniz bunun ikincisi ücretsiz oluyor.
İkincisi ücretsiz mi?
Aynen.
Niye?
Kampanyası var.
Ama işte
Çok mu kötü?
Onu da girelim. Yok abi.
ücretsiz.
Çok mu kötü dedim yani.
Ben fişi kesmiyorum ki ben numaranı aldım ki.
Tamam şimdi ya, ücretsiz bir şey varsa biz niye ücret verip alalım değil mi? Ben zaten her zaman içerim yani. Al kanka, biz bir tane ücret.
Ese baban, maalesef baban sana hiçbir şey almadı. Esra uyuyor.
Yani bir saat sordum kızım.
Çünkü baban çok cimri.
Uyumuş bile Esine.
Bu kadar lüks evler <laughs> satıyor. Ama Cimrilik yapıyor.
Hayır, cimriliği hiç sevmem. Beni tanıyanlar iyi bilir. Dostum, sence bende cimri bir tip var mı? Cansın.
Hareketlerin şey yapmıyor. Eli bol insana benziyor.
Eli bol değil mi? Adam direkt filmimi çekti benim, görüyor musun?
Tabii tabii.
Harikulade adamsın kankam. Adam direkt filmimi çekti ya. Hakikaten bak. Ne biliyor musun filmin adı? Muharrem'in gözünden Faruk. Evet, benimki bedava değil mi? Benimki daha tatlı. Şimdi ya Selim'e yine dökmüşsün yavrum ya.
Ne yapıyorsun? Üstüme niye siliyorsun?
Nereye sileceğim? Arabamı döktün yine. Hep kahve döküyorsun, bir şey yapıyorsun ya.
Arabana olan titizliğini keşke evde de sergilesen.
Evet, ev benim özel alanım değil. En büyük aşkım sensin. Yaklaşık 1,5 saatlik süre sonunda Karasu'ya ulaştık. Kuzey Marmara Otoyolu'nu kullanırsanız 1,5 saat sonra, normal Körfez yolunu kullanırsanız takribi 2,5-3 saat içinde Karasu'da yer alıyorsunuz. Arkamda görmüş olduğunuz villalar zannediyorum sıfır. Bu arada potansiyel müşterilere de evin fiyatını söylemek istiyoruz. Bu ev 8 milyon arkadaşlar. İstanbul'daki daire mi yoksa Karasu'daki bu ayağı yere basan villa mı? Siz hangisini tercih ederdiniz? Seni alayım hemen böyle abi.
Merhabalar.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sizi sormalı.
Çok sağ ol. Hemen bir emlak klişesiyle sana gelmek istiyorum. Bu emlakçılar çok kazanıyormuş, doğru mu?
Pazardan giyiniyoruz, öyle söyleyeyim. <laughs>
Evliliğimizden para kazanmıyoruz.
Evet, şu anda villamıza girmiş bulunmaktayız. Burası ikiz dedin Abdülsamet.
Evet, bu şekilde otopark girişimizi çekebilirsiniz.
Şöyle. Hı hı.
Onun dışında burada bir kış bahçesi.
Otopark burası. Otopark kapısı şöyle, bu tente açılıyor. Adam arabasını buraya yanaşıyormuş, değil mi?
Evet, aynı şekilde.
Evet, süper abi.
Şu şekilde bir kış bahçesi alanımız mevcut ve evet.
Burada yerden ısıtma var mı? Evet, buradan bir girişimiz var.
Salonumuzdan bu şekilde bir girişimiz var. Onu içeriden doğru bakabiliriz.
Tamam. Ana giriş kapımız burası. Burada iki tane bahçe alanımız var.
Öyle söyleyeyim.
Kış bahçesi yaparsanız kışın yağmur yağdığı zaman kahvenizi çayınızı alıp kış bahçesinize keyfinizi yapabilirsiniz. Yazın da şu gölgelik alana masanızı sandalyenizi atıp okey oynayabilirsiniz mesela. İskan var. Kredi engel bir durumu yok.
Herhangi bir şekilde kredi engel bir durum yok.
Evet, burası salonumuz.
Salonumuz geniş olduğundan dolayı mutfak ayrı gibi bir konseptimiz mevcut. Salonumuzu küçültmüyor.
Evet, açık mutfağımız var. L şeklinde. Peki beyaz eşya veriyor musunuz? Yani mutfak ankastre fırın seti falan.
Işıklarımızı açalım. Yok, bu şekilde teslim ediyoruz gördüğünüz gibi. El yıkama alanı ve lavabomuz mevcut.
Evet, ilk katta lavabomuz var. Güzel.
Evet, bu salon kaç metrekare kankacığım?
Ortalama 70 metrekare salon kullanımımız var burada.
Şuraya televizyon ünitesini koyuyorsun. Şuraya bir L koltuk. Oraya güzel bir yemek masası.
Onun dışında mutfağı ayırmak isteyenler için şöyle bir önerimiz oluyor. Bazı müşterilerimiz camla bu şekilde kapatabiliyorlar mutfağı. Ayırmak için salondan ve daha şık bir görüntü yaratıyor.
Süper abi.
Onun dışında odalarımızı gezebilirsiniz. Bu iki odamız çocuk odaları ve ebeveyn odamız.
Süper.
Ayrıyetten işte ebeveynlerimize özel bir balkonumuz mevcut.
Hı hı. Burada yine bir açık manzaralı bir camımız. Burada da bir balkonumuz var abi. Asıl olaya mı geçiyoruz Abdülsamet?
Evet. <laughs> Terasımız mevcut.
Vallahi şahane bir teras burası abi. Dediğin gibi burada top oyna, house partiler yap, terası her anlamda kullanırsın.
Kapatabilirler de. Kendilerine oda da yapabilirler.
Sen bu terasta olsan ne yaparsın kanka?
Ben futbola biraz ilgiliyim. Ben top oynardım sanırım.
Hangi takımlısın?
<laughs> Galatasaraylıyım ben. <laughs>
Ama mutlu adamsın değil mi Galatasaray'dan dolayı?
Tabii.
Osimhen'ler, Icardi'ler falan.
Bizim tuzumuz kuru ya. Arkamıza yaslanıp şampiyonluk izliyoruz genelde. Öyle diyelim.
Ben bir overtime oldum kanka. Fenerbahçeliyim. Geçmiş olsun diyorsun değil mi?
Geçmiş olsun.
Eyvallah. Bu özel villayı gezdik. Çok teşekkür ederiz sana bize eşlik ettiğin için.
Rica ederim.
Peki bu villa takribi kaç paraya biter?
Yani müteahhitin o anki sıkışma durumuna bağlı diyelim. <laughs>
Tamam, müteahhit ne kadar sıkışır?
Ya ortalama buralardaki pazarlık payları 200-300 bin bandındadır. Ama şöyle avantajlarımız oluyor genelde bizim. Müşterimizin tamamen parası yetişmiyor villaya. Ne yapıyoruz bu sefer? Aydan aya ona ödeme olanakları çıkartabiliyoruz. De yardım ediyor.
Vade yapıyorsunuz. Vade farkı var mı?
Tabii tabii. Yok, herhangi bir şekilde vade farkımız yok.
Süper. Kaç ay vade yapıyorsunuz takribi?
Bitmiş villalarımızda 6 ay ile 12 ay, yapım aşamasında olanlarda 24 ile 36 ay.
Süper. Denize ne kadar mesafedeyiz?
Ortalama 400-450 metre denize mesafemiz mevcut.
Yalnız Karasu'nun denizi de şey diyorlar yani Ege Denizi gibi çok berrak.
Tertemizdir, dümdüz.
İnanmıyorum, inanmıyorum. 2 ay burada deniz tatili yapabilirsiniz. Genel anlamda denizi Karadeniz çılgın bir denizdir abi.
Karadeniz.
Bazı emlakçılar, Ankaralı emlakçı özellikle Ankara'ya deniz getireceğini iddia ediyorlar. Huzurlu bir il Sakarya, huzurlu bir tatil beldesi Karasu. Bence huzurlu bir yerde böyle bir villada yaşarsanız gayet rahat şık edebilirsiniz.
Ne güzel konuştum be abi.
Peki.
Ağzından bal damlıyor, bal.
Çok teşekkür ederiz kankacığım.
Rica ederim. Görüşmek üzere diyelim.
Çok sağ ol. Cansın.
Evet arkadaşlar, Sakarya Karasu'dan sonra soluğu nerede aldık? Beşiktaş'ta aldık. İstanbul'un göbeği Beşiktaş'tayız. Burası Türkali Mahallesi. Buradan görmüş olduğunuz şu yaya yolu itibariyle Beşiktaş meydana 5 dakika yürüme mesafesinde bir yerdeyiz. Tabi bu yolun üst tarafı da Fulya'ya çıkıyor, Gayrettepe'ye çıkıyor, Mecidiyeköy'e çıkıyor. Her yere çıkabiliyorsunuz. Yani Beşiktaş deniziyle, kalabalığıyla, turist ziyaretleriyle çok önemli semtlerden bir tanesi. Bakalım buradaki 3+1 8 milyonluk daireyle Sakarya Karasu'da ayağı yere basan bahçeli 3+1 villa mı? Siz hangisini tercih edeceksiniz? Çok merak ediyorum. Yorumlarınızı bu videoya bekliyorum. Hemen tanıtıma geçelim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 katlı bir yapı burası arkadaşlar. Şöyle butik kahvecilerin yanındaki apartmanları da ben çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Tabii zili basmadığımız için yukarıda kapı açıkmış. Şimdi binaya girişimizi yaptık. Böyle bir giriş bizi karşılıyor. Binamızda asansör yok. Burası yaklaşık 30-35 yıllık bir yapı. İlk katımız buradan. Zemin daire. Şu detayı görüyor musun? Bak. Vallahi bak, bu detay var ya, gerçekten insan nostalji yaşatıyor. Ben şu detayı gördüğüm zaman ilk başta aklıma anneannemlerin oturmuş olduğu kapıcı dairesindeki ev aklıma geliyor. Bir de Kemal Sunal filmlerinde arkadaşlar yukarı çıktığımız zaman daha iyi göreceksiniz. Kemal Sunal filminde Çöpçüler Kralı'nı özellikle anımsatan çok iyi bir yapı. Bina bize hakikaten Yeşilçam'ı anımsatıyor. Mesela şimdi şuradan kapıyı açtın yan komşuya kahve verdin. O sana efendime söyleyeyim tuzluk verdi falan. Ne kadar güzel yakınlaşma ve yardımlaşma.
Metresi varmış adamın.
Çıkmaya devam ediyoruz. Evet, şu anda zirveye gelmiş <laughs> olmaktayız arkadaşlar. Everest'e tırmanır gibi. Merhabalar.
Merhabalar Mustafa.
Faruk, merhaba.
Merhaba.
Ebru Hanım.
Ha, Merve.
Merve Hanım. Merhaba.
Merhabalar.
Faruk, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Özge Hanım. Bugün Mustafa Bey, sevgili brokerımız Özge Hanım, asistan danışman, joker bir hanımefendi. Merve Hanım da global anlamda işler yapan bir emlak danışmanı. Sağ olsun bize bugün bu daireyi gezdirecekler. Ama bir soluklanalım.
Evet, buraya sağlam bir yer lazım, onu anladık. Şey yapalım mı? Girelim o zaman. Işıklar yanıyor mu?
Yok, ışıklarımız yok.
Tamam, ilk mutfaktan başlayalım. Evet, mutfak bize ne anlatıyor?
Anladın sen onu.
Buradan çıkan biraz sert çıkmış sanki.
Biraz, evet,
Sert çıktı.
Değil mi?
<laughs>
zarar vererek çık.
Yani zarar vererek çıkmış.
Ve kötü kullanarak çıktı biraz.
Çünkü bayağı kötü kullanılmış bir daire belli. Mutfak yıkılıyor adeta arkadaşlar. Gerçekten fayanslar olsun, seramikler olsun, işte yerler, marleyler falan. Burada bir antre alanımız var. Antre alanı gayet rahat. Şuraya bir portmanto, vestiyer yapıldıktan sonra boy aynası vesaire. Burası gayet güzel adaptif hale gelebilir.
Yeterli bir alan.
Tavanlar da bu arada standartın bir tık yükseği sanki burada.
Evet.
2.40 değil de şöyle 2.80 gibi bir hava var.
2.80'e yakın.
2.82.
Aynen 2.80.
2.82 değil mi? Evet. Bu odaya geçelim. Özge Hanım gelin. Beni yalnız bırakmayın.
Gel. <laughs> Burası toplamda 11 metrekare bir oda.
11 metre. Hı hı.
Evet, 11 metrekare toplamda.
Yani yeni yapılarda da mesela 11 metre bulamazsınız.
Evet.
9-9,5'tur genelde bu odalar.
8 oldu.
8-9 arasıdır.
Ya burada
Burada da 11 metre bir toplama payı var. Beşiktaş'ı seviyor musun?
severim. Kafeleri olsun. Yani gençler için çok güzel bir bölge.
Nerede oturuyorsun?
Ben mi Ulus'ta oturuyorum?
Beşiktaş'ta emlakçılık yapıyor. <laughs> Ulus'ta oturuyor. Bence gayet güzel bir hayat. Burası salon mu yoksa?
Burası salon değil, öbür taraf salon. Ama burası da geniş. Burası da salon olarak kullanabilirsiniz.
Misafir odası.
Tamam. Abi bunlar kaldı mı ya?
17 metre.
Ya burada oturanlar kiracı mıydı? Ev sahibi.
Kiracıydı. Burada genelde kiracılar oturdu.
Hı hı. Hı hı. Burası açık mıymış? Daha sonradan kapatmışlar herhalde. Bu iki odayı birleştirmişler.
Evet.
Şuradan değil mi? Burada kontraplak var.
Evet.
Bu iki odayı birleştirmişler.
Alçıpan.
Evet, alçıpan var abi.
Yani kendine bir oda daha çıkarmış, daha mantıklı.
Bunu yani şöyle söyleyeyim sana. Hani kiracı ya da ev sahibi mesela bunca yıl oturmasına binaen en azından şunu değiştirebilirdi ya. Değil mi?
Fransız balkon var burada.
Evet, Fransız balkon var değil mi burada? Evet, boş ver, açmayalım. <laughs> Çok, çok açılmaya da imkan vermedi Can bize.
<laughs> Elinizde kalmasın. <laughs>
Solda bir banyomuz mu var?
Burada banyomuz var. Burada da küçük tuvaletimiz var.
Evet. Şöyle bir banyo arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Mesela buraya da şey yapılabilir değil mi? Burada alan var. Şu kaldırılabilir. Şöyle sürgülü bir kapı yapılır.
Olabilir. Evet.
Şuradaki klozetin önü açılmış olur. İnsan daha rahat oturmuş olabilir değil mi? Arkadaşlar biliyorsunuz her zaman eski terimle tuvalet taşı derler. İşte bu klozet olabilir, Alaturka oturmalı taşlar da olabilir ama gerçek tuvalet taşı budur. Bak Özge Hanım'ın en sevdiği yerlerden birisi burada arkadaşlar belli.
Burası salon.
Çünkü böyle yaptı bak. Direkt böyle yaptı. Salon. <laughs> Evet, salondayız. Şu salonu sen nasıl dizayn ederdin?
Yani buraya bir L koltuğumu koyardım. Buraya televizyonu koyardım.
Televizyon burada. Yemek.
Buraya ya kitaplık ya kütüphane. Ama çok fazla oda var.
Aa.
Onu buraya koymaya da bilirim.
Çok misafir sevmezsin. Yemek masası falan için çok senlik değil gibi duruyor.
<laughs> Yok. <laughs> Burada da bir üçüncü odamız var.
Üçüncü odaya geldik. Balkonlu üçüncü oda.
Balkonlu.
Burası da arka cephe. Burada yine bir Balkonumuz var.
Balkon.
Ama abi camlar ve kapılar açılmamaya yemin etmiş gibi duruyor hepsi ama niye böyleler acaba?
Biraz bakım istiyor, evet.
Evet. Hani şöyle bir Kolombiya evleri vardır.
Yani önünüz en azından kapalı, bahçeye bakıyorsunuz.
Evet.
Buradakiler hep U şeklinde genelde. U yapı binalar.
Ben mesela şeyi çok severim biliyor musun? Sonuç itibariyle burada aile ilişkileri iyi olan bir komşuculuk varsa, ki ben olduğunu düşünüyorum çünkü bunların hepsi eski yapı ve eski
Var.
Uzun soluklu oturan.
toprak insanlar, ruhlu insanlar tabiri caizse.
Evet.
Yani şurada şöyle bir ne bileyim şöyle yan komşu kız Ayşe ne yaptın? İşte çayı koydun mu? <laughs> Efendime söyleyeyim işte o Osman abi ne yaptın, uyduyu halletti mi falan, böyle bir ton böyle bir sıcaklık veriyor bana. Bilmiyorum, ben biraz daha nostalji kafasını seviyor olabilirim belki. Buralar 80'lerde mi inşa edilmiştir?
Daha önce. 60-65 senelik bir bina burası.
65 senelik.
Tabii.
Evet, ben 30-35 falan dedim ama burası 65 yıllıkmış bu arada arkadaşlar.
Yok.
Düzeltme yapmış olduk. Bence
Buranın değeri zaten ileriki bir süreçte şu anda mesela bu daireye iki tane daire alabilecek bir pozisyona geçecek durumda. O da neden? Kentsel dönüşüme gittiğinde sosyal imkanı, havuzu, otoparkı yenilenmesi durumunda bugünkü aldığı değerin kat be kat daha fazlası edecek.
burası önemli.
Yani şu anda alırken yatırım yapmış oluyor. Şu anda mesela yeni bir binanın burada 1+1 dairenin 20 milyon 18 milyon arasında.
Kesinlikle.
2+1'ler 25 ile 30 arasında.
24.
Arsa payı büyük.
Onu soracaktım. Arsa hissesi kaç metre buranın?
Arsa payı üzerinde.
Buranın. Bu dairenin 100'ün üzerinde arsa hissesi mi var?
Tabii buradakilerin hepsi. Çünkü bu ortak alan.
Ha, o zaman geleceğe dönük buraya alan yaşadı.
Şu U.
Çöpçüler Kralı filmi vardır. Kemal Sunal'ın şu korkulukları mesela çok benzettim.
Evet.
Korkulukları falan görünce ben direkt böyle aniden 5 yaşına dönüyorum abi. Değil mi Özge abla?
Evet, ama genel olarak hani merdivenleri geniş, kullanışlı.
Evet. Özge şu an pazarlamada. <laughs> Peki, çok teşekkür ederim size. Kıymetli vaktinizi ayırdınız.
Rica ederim.
Bize eşlik ettiniz.
Teşekkür ederim.
Videomuzu beğendiyseniz videomuza like atıp yorum yapmanızı gönülden istiyoruz arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Umarız gönlünüzdeki hayatı yaşarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ciao.